Bir gün İnşallah buradan Gar'a gideceğiz. Asıl programımızı orada yapacağız. Tabii burası Türkiye Cumhuriyeti Raylı Sistem tarihi için, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları için çok önemli, çok tarihi bir mekanda bulunmaktayız şu anda. Burası on yıllardır memleketimize hakikaten çok büyük hizmetler vermiş. Demiryolu tarihini, kültürünü bu topraklara kazıyan önemli kampüslerden bir tanesi burası. Buranın önemi inşallah bundan sonra daha da artacak, daha da ilerleyecek. Bizim amacımız demiryolu sektörünün, demiryolu araçlarının Türkiye'de üretilmesi, teknolojiyi tasarlayan, üreten ve geliştiren bir ülke olmak o yolunda çok önemli adımlar atıyoruz. Bu da o önemli adımların en önemlilerinden bir tanesi. İnşallah hep beraber çok güzel işlere imza atacağız. Bu imza atacağımız işler sayesinde Sakarya büyüyecek, Türkiye büyüyecek. Biz yıllardır çok sıkıntılar çektik bu raylı sistem araçları konusunda. Özellikle biz İstanbul'da çalıştığımız yıllarda hep yabancı menşeli ürünlere, metrolara ve ekipmanlara hep muhtaç olmuştuk ve hep yabancıların maalesef ülkemizi sömürmelerinin önemli sektörlerinden bir tanesiydi raylı sistemler. Allah'a şükür şu an geldiğimiz noktada kendi kendimize yeten duruma geldik. Ve bu bunların en önemlisini açtık, taçlandırdığımız kendi sertifikamızla, kendi ürettiğimiz yerli milli elektrikli trenimizle inşallah seyahat etmeye başlayacağız. Tabii önümüz çok açık. Artık Türkiye demiryollarında reform ilan etti ve büyük atılımlar yapmaya başladı. Dün Sivas'taydık. Ankara-Sivas hızlı tren hattını açtık. Tabii bunlar muhteşem işler. Adeta hayalleri gerçeğe dönüştürüyor. Son yirmi bir yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye hayal edilemeyen pek çok şeyi başardı, başarmaya da
Geçişli araçlı konfigürasyonunda yolcu kapasitesi de üç yüz yirmi dört kişidir. Bunun yanında yolcular için seyahat esnasında rahatlıkla kullanabilecekleri Wi-Fi erişimi, yolcuların yiyecek ve içecek ihtiyaçlarını kolaylıkla karşılayabilecekleri mutfak bölümü ve yiyecek içecek otomatları da trenlerimizin içerisinde bulunmaktadır. Ayrıca bu araçlarda engelli yolcular için de iki adet yolcu bölmesi ve tekerlekli sandalyeleriyle.
Hayırlı olsun, kolay gelsin.
Yok, şöyle ayakta. Evet. Biraz daha geri gidin bence. Biraz derin olun.
Arkadaşlar.